Ahmet Alp, ne yapıyorsun annem?
Oturuyorum.
Bir şey diyeceğim. Sana bir sürprizim var ama bir şartım da var ama.
Evet.
Bundan sonra yaramazlık yapmazsan vereceğim.
Ama çıkartmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Güveneyim mi sana?
Evet.
O zaman al bakalım. Ekşi yüz.
Oo.
Ye bakayım. Ekşiyecek mi suratın?
İşkemeyecek.
Eşki değil, ekşi.
İşkiliz.
Ekşi ekşi. Bir bakayım sevecek misin yoksa yüzün ekşiyecek mi? Hadi çok merak ediyorum. Aç bakalım. Açamadın mı ya?
Açamadım.
Neden? Ben açayım mı?
Açtım.
Açtın mı?
Evet.
Aferin sana. Suratın ekşiyecek mi acaba?
Beğendim.
Beğendin mi?
Hı.
İyice ye bakayım bir. Çiğne.
Ayım.
Çiğne, çiğne, çiğne.
Hı.
Güzel mi kötü mü?
Hı, hı.
Çok mu güzel?
Evet.
Sen de iyice bu ekşi sakızı beğenmeye başladın yani.